Arkadaşlar merhaba.
<laughs>
Bugün özel dersteyim. Serdar Hoca'nın eşi.
Evet.
Anlaşamamışlar, bana gönderdi Serdar Hoca.
Evet.
Birkaç gündür yazıyor. Hatta Şengül de eşi Şengül bu arada. Şengül de bana daha önceden yazdı. Benim vaktim olmadığı için ders veremedim.
Evet.
Şimdi Serdar Hoca'nın arabasıyla bir çalışma yapalım bakalım. Dur kalk çalışması yapacağız. Durumunu bilmiyorum. Daha önce çalıştınız herhalde. Videolarınızı gördüm birkaç tane.
Yani bir iki kere çalıştık, evet.
Göreceğiz şimdi. Gel bakalım bu tarafa o zaman.
Buyurun.
Büyük bir araç. Değil mi?
7 kişilik.
7 kişilik bir araç. Bakın arkadaşlar. Gemi gibi bir araba. Koltuğunu ayarladı.
Her şeyini
Aynayı dışarıdan mı ayarlıyorsun sen? Eşini öyle mi öğretti sana?
Eşim bana öğretmedi ki bir şey. Ben ayarlayamıyorum.
Eşiyle kavga edip gelmiş arkadaşlar.
<laughs> Evet, bana öğretmedi için. Bu kadar yeter herhalde.
Eşi öğretemiyormuş. Yani kocadan hoca olmuyor.
Şurada.
Evet.
Evet.
Şengül Hanım.
Evet hocam.
Ne yapıyoruz? İlk başta vitesleri biliyor muyuz?
Evet. Sinyal veriyoruz.
Vitesleri biliyor muyuz?
Evet.
Tamam, al bire bakalım.
Şu an böyle değil mi?
Bir de güzel el freni. Bu arada frene de basıyorsun. Burası öne doğru eğimli değil mi?
Ha, evet.
Tamam. Sol sinyalimizi verdik. Düz çıksak da sol sinyal veriyoruz.
Düz gidebiliyor muyum?
Tabii gidebiliyorsun.
Tamam, gidiyorum o zaman. Hafif toplayayım.
Ben de şöyle bir aynamı hazırlayayım. Şöyle arkayı görecek şekilde. Göremiyorum ama olsun. <laughs> Sen gibi sen bakacaksın. Evet Şengül Hanım, 2'ye alalım. Şeridinden gel, sağdan gel. Debriyaj 2. Hafif bırak debriyajı. Biraz kaldır bırak. 4'e aldık Şengül Hanım, ne yapıyorsunuz?
Oo, niye böyle oldu?
Yani eşinizden de hiç öğrenmediniz bunu.
Ben şey geliyor.
<laughs> Kaldır debriyajı.
Ne engelliyor?
Tamam, şimdi 2.
Veriyor orada. 2'de değil mi zaten?
Tamam ama şeridinden gelir misin lütfen?
Tamam.
Yani bir direksiyon hocası eşi böyle olmamalı.
Ama ben bayağı oldu araba kullanmayalı.
Ben anlamam. Ya siz ne zaman tanıştınız Serdar Hoca ile evlendiniz? Özel direksiyon dersinde tanışıp evlenmediniz mi?
Evet. Aa, araba geliyor.
Aa, ters yönden gelen bir araç.
Tersten mi geliyor? <laughs> Bismillahirrahmanirrahim.
Sol boş mu? Bir de selektör yapıyor arkadaşlar. Bakın şimdi bakın. Bize selektör yapıyor.
Ya arabayı çarparız daha yeni. Tamam.
Ters yönden geliyor, selektör yapıyor.
Aynen.
Yolu aç diyor.
Yolu açtı.
Allah Allah. Bas gaza.
Tanışalı 3,5 sene falan oluyor.
Hala öğrenemedin değil mi?
İşte çok her şey bizde çok hızlı olduğu için çocuk oldu. Pandemi girdi falan, evdeydik hep. Arabada büyük olduğu için öğrenemedim yani bayağı bir.
Buradan sağa yukarı doğru çıkacağız. Sağ sinyalini ver.
Hemen mi?
Efendim?
Hemen mi?
Buradan değil. Hayır, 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 hayır.
Ha, buradan dedi.
İleriden, ileriden al ikiye. Güzel. Heyecan yok bak. Heyecanı kontrol edebiliyorsun.
Aldık mı?
Kaldır debriyajı. Tamam. Devam et bakalım.
Buradan mı döneceğim?
Sağdan.
Gel bakalım sağa nasıl giriliyor?
Sağ dar, sola geniş mi oluyor?
Evet.
Tamam.
Fena değil arkadaşlar.
Ya düz yolda sıkıntı yok da işte
Biz de düz olmayan yolda çalışırız.
korkudan şey ara sokaklarda falan sonra parkta.
Ara sokak işte bak en sevdiğim çalışma tarzı ara sokak. Birazdan geçeriz. Al bire, bire al. Hızı. Devrin çok düştü. Al bire hemen. Kaldır hemen debriyajını araç durmadan.
Şurada da araba var.
Gel sağa. Süper. Al ikiye. Yalnız uzunların yanıyor. Sinyal verirken uzunları yakmıyor. Solun boş değil mi? Dur şimdi. Debriyaj, fren, duralım. Tamam. Frene yumuşak basıyoruz.
Evet, tamam.
Kalkacağız şimdi.
Sonra yarım debriyaj.
Nasıl kalkacağız? Hayır, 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 hayır. Al bire.
Ha bir alacağım.
Bire al bakalım.
Evet, iki değildi.
Hiç, hiç kocandan bir şey öğrenememişsin. Yazıklar olsun ya. Serdar Hoca'ya yazıklar olsun.
Aynen.
Freni bırak.
Sonra
Yarım debriyaj. Freni bırak. Hemen gaza geç. Debriyajı tut. İşte arkadaşlar burada yapılan hata şu.
hmm,
Debriyajı yarım ayarladıktan sonra, kavramadan sonra freni bırakınca, gaza bastığın araba kalkınca hemen debriyajı bırakıyor.
hmm,
Çalıştığımız kişiler genelde.
aynen.
Önemli olan o debriyajı tutturmanın devamını getirebilmek.
Debriyajdan hiç çekmeyeceğim yokuşta.
Çekme. Gaza bas biraz. Zaten ayarladın. Önümüzde de kurs aracı var.
Onlar
Yokuş kalkış çalışması yapıyor burada. Durduk. Yokuşlarda frene fazla basmana gerek yok.
çok hafif.
Hafif basacaksın. Yarım debriyajını yap bakalım. Geri kaymayacak şekilde titre. Tamam. Freni bırak, debriyajı tutuyorsun. Bırakmıyorsun.
Tamam.
4-5 metre bırakma. Nasıl? Oluyor muymuş?
Aynen.
Biraz sesli konuşalım.
Evet, çok iyi.
Yenge biraz sesli konuşur musun ya?
<laughs> Çok iyi. Öndeki araba da sürekli durup kalktığı için.
Tamam işte senin için antrenman oluyor. Tekrar duralım. Biz duralım bu sefer. Durduk. Ama sende bak sinyal denen hiçbir şey yok. Ne dururken ne kalkarken sinyal veriyorsun.
Şey mi, dörtlüye mi basacağım
Niye bu kadar? Hayır, dörtlü yok. Sağ sinyal, sol sinyal. Bas gaza, tut debriyajı, tut tut tut.
dururken?
Gaza yüklenelim biraz. Hadi bakalım.
Şu an dururken sağ sinyal mi vereceğim yani?
Tabii ki dururken sağ sinyal ve yumuşak duracağız.
Sağa dönmeyeceğim ama.
Sağa dönmeyle ne alakası var? Durmak için.
Ve
Kaç senedir kocan direksiyon hocası değil mi?
aynen. Evet.
Bir kere sormadım mı?
Yok evet.
Dururken sağ sinyal veriyoruz mu diye.
Söylemedi ki o çok güzel. Evet, çok iyi.
Klasik Serdar Hoca işte. Harikasın.
Harika.
Harikasın dedi mi?
Evet.
Yarım debriyaj yaptık. Şu an titrettik. Freni bırak, gaza bas. Debriyajı oynatma. Yüklen gaza. Bas biraz, motor sesini duyalım. Aracımız dizel.
Evet.
Ama sağ sinyalde kaldık. Sol sinyal var. Arkamızda araç var mı?
Yok.
Geçelim onu. Hadi bakalım.
Geçiyor muyuz olmadı?
Geç geç bas.
Tamam.
Bas bas bas, gaza bas bakalım. Sağ sinyalini veriyorsun. Sağa giriyorsun. Düz yoldaki gibi ikiye atamayız burada. Köpek var yolda. Sağa gel. Korna çalma. Köpek ne anlar kornadan? Gel şöyle sağa. Çaldın kaçtı mı? Yok.
Hayır.
Şimdi hızlan. 3000 deviri gör. 3'ü gör soldan devir saatinden. Al 2'ye. Debriyaj 2. Süper. Bırak hemen debriyajı. Yokuşta debriyajı biraz hızlı bırakacağız değil mi?
Tamam da. Tamam.
Devirden düşmesin araç. Şimdi Serdar Hoca'yla nasıl tanıştınız? Anlatır mısınız? Şengül Hanım.
Serdar Hoca'ya ben Instagram'dan yazdım. Hocam dedim. O ara araba almayı planlıyordum.
Peki hocanın kocan olacağı ihtimalini düşündün mü hiç?
Hiç hiç.
Al bire, direkt karşıya geç.
Evet.
Al bire. Bak sağına soluna.
Karşıya dedim.
Kaldır debriyajını.
Direkt ileri değil mi?
Evet. 3'e aldık debriyaj fren. Dur bakalım. Dur.
Aha, araba.
Debriyaja bas, frene bas. Frene basar mısın?
Arabanın alsın.
El freni çektik.
<laughs>
Şimdi bir dakika.
Bana geç çarpmaz değil mi?
Şimdi boşa bir al bakalım. Al boşa.
Evet aldım.
Şimdi vitesleri ilk önce bizim bir öğrenmemiz lazım.
Tamam.
Vitesleri bilmiyoruz.
Dörtte sıkıntım var benim.
Senin 3'te de sıkıntın var.
Hı, tamam.
1'de de var. Şimdi boşa al. Ben bir dörtlü yakayım da arkadan gelenler anlasın acemi olduğunu.
Şu an boşta. Evet.
Şimdi Serdar Hoca ile nasıl tanıştın deyince bir heyecan yaptı hemen.
<laughs>
Bir yerine 3'e aldı.
Tamam.
Şimdi boşta mı araç şu anda?
Evet.
Tamam, al 1'e. 1. 1'e alırken her zaman sola vuruyorsun.
Bir de. Tamam.
Tamam.
Evet.
2.
Sonra iki.
Çek aşağı. Sola doğru vuruyorsun hep bak. 1 ile 2'yi sola.
Tamam. Sola doğru.
3'ü alırken de boşa çekip direkt ortaya alıyorsun.
Tamam.
Tamam.
Şu an üçte. Direkt aşağıda dört.
4. 3'ün altı 4. Şimdi bu yeter sana.
Şöyle. Tamam.
Al 1'e ilk önce. İlk önce bir boşa al.
Ha, boş alacağım.
Çalıştır. Boşa al.
Tamam. Ha, boşta.
Boş, boş. Çalıştır. Debriyaj fren. Bekle. Bekleseydin ışıkların sönmesini.
Hmm.
Problem yok. Tamam. 1'e alıyorsun.
Şey yapıyorum.
Burada geriye kayacak değil mi araba?
Evet. Yarım.
El freni çekik, indir el frenini. Sen frene basmadığın için ben el frenini çektim o an.
Ay, sınavda da bunda kalmıştım.
Bırak, bırak, bırak.
Bak inmiyor Serkan.
Ben indiririm onu.
Tamam.
Şimdi soluna baktın, araç var mı? Kamyon geliyor.
Tamam.
Sağına bakıyorsun. Geriye de bakıyorsun. Araç var mı diye.
Evet.
Şimdi yokuş kalkışıyla kalkıp düz devam edeceğiz. Güzel, yokuş kalkışı çok güzel ayarladın şu anda. Debriyajı oynatmıyorsun, gaza basıyorsun. Oynatma. Kesinlikle oynatmıyorsun birkaç metre. Harika. Evet. Serdar hocamızla nasıl tanıştınız? Anlatır mısın?
Serdar Hoca'yla işte Instagram'dan yazdım. Hocam özel ders almak istiyorum falan filan dedim ona.
Al ikiye. Ne yazdı kendisi? Kaldır debriyajı.
İşte fiyatı falan konuştuk.
Biri alıyorsun. Devir çok düşük. Al bire. Kaldır debriyajı. Dur. Debriyaj fren. Bak şimdi. Bir anlatamadın.
Hı, başladım.
Bir anlatamadın ya.
<laughs>
Bak şimdi.
Tamam.
Şunu söyleyeyim. Yokuşta düz yola benzemez yokuş.
Hı hı.
Yokuşta devri yükselteceksin ki.
Gaza çok basacağım ya.
Gaza fazla basacaksın.
Tamam.
Tamam mı? Yani 3000 deviri gör şurada. 3'ü gör. Normalde düz yolda 2 ile atabilirsin.
Tamam.
O kurtarır ama yokuşta kurtarmaz. Anlaşıldı mı bu?
Tamam. Anladım.
Bir de yokuşta vites değiştireceksen bir hızlandıktan sonra 2'ye attın ya.
Hı hı.
Debriyajı biraz daha hızlı bırak.
Tamam.
Yavaş yavaş bırakırsan ne olur? Araba daha çok yavaşlar.
Evet.
Tamam, şimdi yokuş kalkışımızı yapalım.
Yarım.
Yarım debriyajımızı yaptık. Freni bırak, gaza bas. Oynatma debriyajı. Oynatma, oynatma, oynatma. Bas gaza, bas, bas, süper. Şimdi dediğimi yapalım. 3000 deviri gör. Gör, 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 gör. Debriyaj 2. Bırak debriyajı hemen. Bak şimdi bile zor kurtardı bak. 1000 devire düştü. Al 1'e. Dur. Siz hiç yokuş çalıştınız mı?
Yokuş sadece bizim, ben o zaman başka bir yerde oturuyorum. Orada bir iki kere falan çalıştık. Çok iyi dedi. Öyle. <laughs>
Serdar Hoca'ya bak ya. Her şeye çok iyi diyor.
Harika dedi.
Bence iyi değil.
Bence de.
Ben harika demem.
Çok kötü. Ben vasat olduğumu farkındayım da yani. Kocama göre iyi yani.
Serdar Hoca seni bilerek çalıştırmamış. Daha fazla görebilmek için iyi çalıştırmamış yani, anladın mı?
Evet, 3 ders, 3 ya da 4 ders aldım ondan işte.
4 dersten sonra nikah kıydınız zaten.
Aynen. <laughs> Evet.
Yıldırım nikahıyla. Yap yarım. Tamam, güzel. Gaza bas. Bas yenge bas. Ha şöyle. Hızlan, 3000 deviri de geç. 3000.
Yabancı olsaydı bu kadar utanmaz.
Geç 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 geç. Geç. Debriyaj 2. Hemen. Kaldır debriyajı. Bu işte. Anladın mı?
Burada kolay. Düz yolda sıkıntım yok.
Tamam işte yokuşta var sıkıntım.
Yokuşta ben çıkamıyorum yokuşu.
Şimdi böyle devam edelim. Evet, yazdın Instagram'dan ders. Ne dedi Serdar Hoca?
Sonra evet dedi, veriyorum özel ders dedi işte. Sonra ücreti falan söyledik. Tabii ben saati yanlış anlamışım. O zaman 70 lira falandı. Saati 70 liraymış. Ben de 2 saati 70 lira öyle algılamışım. Neyse bir ders oldu işte. Sonra dedim hocam 2 ders 70 lira dediniz bana dedim.
Yavaş biraz. Evet.
Ondan sonra iyi tamam öyle olsun dedi o da.
Canım benim, Serdar Hoca çok merhametli bir insandır. Kıyamaz. Soldaki levhanın anlamını söyler misin?
Hangisi?
Kırmızı olan.
Allah bilmiyorum.
Sol diyorum ya. Bak iki tane levha var. Hangisi diyorsun?
Dikkat etsin diyor.
Dikkat et demiyor. Araç giremez. Taşıt giremez.
E niye girdik?
Oradan giremez. Sol sinyal ver, U dönüşü yapacağız buradan. Al bire. Debriyaj basılı, tamam mı? Bırakmıyorsun. Al bire. Bırakma debriyajı.
Hı.
Çevir direksiyonu. Debriyajı bırakma. Şimdi kaldır debriyajı. Kaldır, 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 kaldır.
Kaldırıyorum. Evet.
Süper, tamam. Gaz yok.
Lan,
Gaz yok. Düzelttik hızlı bir şekilde.
evet, ne olmuş?
Bunu öğretemedim mi sana yani?
Yok hiç böyle bir şey yapmadık.
Düz yolda herkes gidiyor. Al ikiye.
Hep şimdi şöyle ben dedim ki o ara araba almayı düşünüyordum. Benim şeyle güzergahta iş yeriyle ömür evleri arası yani sürekli ben bu güzergahtan gideceğim için dedim. Sadece oralarda çalıştık yani hep düz yoldu. Yokuş falan hiç yoktu. O yüzden yokuşa falan girmedik hiç.
Ah Serdar Hoca.
Neyse bir iki ders sonra aldık işte öyle tanıştık, mesajlaştık falan. Öyle.
Eğitim amaçlı mesaj mı? Ders.
İşte sabah beni de işe bırakır, o elinde suda kalıyordu. Sabah geçerken beni de işe bırakır mısınız hocam?
Ha, yardımseverlik falan. Merhaba.
İşte hem sabah da trafiği görmüş olurum hani alışmış olurum falan.
O mu kullanıyor, sen mi?
Sabah ben de kullanıyordum. Çok geç kalırsam o kullanıyordu işte.
Ha, anladım. Şimdi yokuş aşağı iniyoruz. Frenle iniyoruz değil mi?
Evet.
Debriyaja basarsak ne olur? Araba hızlanır. Bas bakalım. Bas bas bas. Bak nasıl hızlanıyor, görüyor musun? Fren kullan. Frenle iniyorsun. Nikah şahidiniz de bendim hatırlıyorsan.
<laughs> Evet.
Sağına soluna bakıyorsun bu tür yollarda. Bırak freni. Tekrardan devam. Şu ne? Şu levha.
Hayvan çıkabilir diyor. Bak onu biliyorum. Çok da bir de uzağı görmekte sıkıntım var da.
Serdar Hoca'yı da uzaktan görüp mü beğendin? Şimdi aşağıdan arabalar geliyor değil mi?
Evet.
Frenle yavaşla. Şimdi aşağıdan gelenlere de biraz geçmesi için olanak sağlayalım. Yani tamam, şu anda sıkıntımız yok. O daralan yollarda, dar yokuşlarda yol vermek gerekiyor. Arkamızda da araç var değil mi?
Evet. Şu an farkındayım.
Yenge. Değil mi?
Şu an arkada araç var.
Tamam, çok problem değil. Sen devam et. Heyecanlandırıyor mu seni arkadan gelen araçlar?
Yok.
Tamam, o zaman heyecanlanmana gerek yok. Devam.
Korna basmadıkları sürece sıkıntı yok.
Hı-hı. Sağa gel diyor sana, korna çalıyor. Bak görüyor musun? Biraz fren. Güzel.
Çok tehlikeli gerçekten.
Yenge birkaç derse seni prof yaparım.
İnşallah.
Temennimiz öyle.
Yani 3 senede öğrenemediğin şeyi ben bir haftada öğretirim sana. Yavaş fren kullan. Gel şöyle sağa gel. Sağa. Sağa.
Şuralar beni çok korkutuyor. Mesela çok sağa gelince böyle çok içeri girecekmişim gibi.
Ama sol korkutmuyor mu peki? Karşıdan araba çıksa daha korkunç değil mi?
O da hiç korkunç da sanki böyle içeri girecekmişim gibi geliyor.
Gel bakalım deneyelim. Girecek misin içeri? Aynana bak. Mesafeyi gör aynan. Aynana bak. Yan aynana.
Evet, görüyorum.
Oradan bakacaksın. Al bire. Sağdan soldan araba gelebilir. Debriyaj. Al bire. Bas debriyaja. Al bire. Bak sağına soluna. Serbest mi? Tamam.
Sağa mı döneceğim, sola mı?
Freni bırak. Sola. Kaldır debriyajı. Çok erkenden kırma.
Tamam, kırmaya gerek yok.
Aha.
Çünkü soldan da araba geleceği için değil mi?
Tamam. Evet, evet, evet. Süpersin ya.
Tamam.
Öğrenmişsin bak bunu. En azından bir şey biliyorsun. Debriyaja bas. Al ikiye. Devam. Bırak debriyajı. Hızlanıp üçe atalım.
Hızlanacağız.
Bırak. Süper. Şimdi yenge kilometremiz kaç?
70.
70. Bir ani fren yapar mısın debriyaj fren? Hemen, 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 hemen. Süper. Demek ki ani bir durumda durabiliyorsun.
Evet.
Bu da büyük bir gelişme.
Tamam.
Dur. 3'te kalkmayacaksın ama. Peki arkana baktın mı ani duruş yaparken?
Baktım.
İşte bakmadıysan sıkıntı bak.
Şuradan göz ucumla baktım.
Göz ucuyla değil. Gözünün tamamıyla bakacaksın.
Ya şöyle bir baktım, eğildim baktım yani var mı yok mu diye.
Tamam. Ha tamam o zaman. Hadi bakalım. Sol sinyalini ver. Bas gaza. Devam. Sola çıkmana gerek yok. Hayır. O kalkış sinyali.
Ha, sol ışık var.
Debriyaj 2. Harika ya. Serdar Hoca görseydi ne gurur duyardı eşiyle.
Evet, çok iyi derdi. Harika.
Harikasın derdi. Al 3'e. Bu video kocadan hoca olmazın kanıtıdır.
Olmaz.
Ama hocadan koca olurun da kanıtıdır. <laughs>
Evet.
Işıklardan karşıya geçeceğiz.
Şimdi bunu da geçebiliyor muyuz? Kırmızı yanıyor ya.
Duralım bir.
Işıklardan karşıya geçeceğiz dediğin için.
Ya bu soruyu sen bana gerçekten sordun mu? Dur bakalım dur.
Ya ışıklardan karşıya geçeceğiz dediğin için.
Tamam. Kırmızıda geçilir mi yenge?
Geçilmez.
Eşin trafik hocası ya.
O yüzden sordum.
3,5 senelik evlisin. Yapma gözünü seveyim.
Algılayamadım.
Al eşine bir kere sorsaydın ya. Bir kere ya. Dur.
İşte gerek duymadım diyeyim. Hep o sürdüğü için. Nasıl olsa süren biri var diye düşündüğüm için öyle gerek duymadım.
Ver sol sinyalini.
Verdim.
Farların yanmıyor değil mi bu arada? Farlarını da yak bakalım. Çevir. Tamam.
Şu an yanıyor.
Şimdi yokuş kalkışımızı yapalım. Stop ettik.
Kötü. Freni erken mi çektim, ondan mı oldu?
Frenle alakası yok. Debriyajla alakası var. Freni erken çeksen geri kayardı araba. Tamam. Titremeyi duyduk. Freni bıraktık. Gaza basıyoruz. Debriyajı tutalım.
Tamam.
Böyle.
Şu an
İlerleyen zamanlardaki gelişimini de atalım mı?
Tabii.
Şengül Hanım. Alalım ikiye. Tamam. Süpersin. Arkadaşlar görüşmek üzere. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun hocam.
İyi bir sürücü yapmadan bırakmak istemiyorum seni. Lütfen.
İnşallah.
Madem kocan öğretemedi, iş başa düştü.
Evet.
Biz öğreteceğiz artık. Görüşmek üzere.